Merhaba arkadaşlar. Bak ben neyle geldim bugün size. Türk kahvesi yorumu. Ne dersiniz arkadaşlar? Anın enerjisiyle neyse spontane onu olduğu gibi size aktaracağım arkadaşlar. Artık aktardığım şeylerden kendinize uyanları alabilirsiniz. Uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. E, yarım asırlık tecrübeyle yine sizlerleyim. Hadi bakalım güzel arkadaşlarım. Güzel niyetlerinizi bir gönderin. Şöyle güzel bir yorum yapalım. Hasta mısın sen bu aralar? Üşüttün mü? Soğuk algınlığın mı var? Beden kırgınlığın var. Beden kırgınlığınla birlikte yüreğindeki e, sıkıntılar da seni daraltıyor. Ve bazen e, öyle içten gözyaşları döküyorsun ki. Bak gözyaşlarım burada, görüyor musun? Nerede fincanı? Gözyaşlarım burada arkadaşım. İçten bir gözyaşı döküyorsun. Ve öyle bir iç çekişim var ki e, bu kadar haksızlığı ben hak etmemiştim diyorsun. Fakat sadece geçmişle değil, anın enerjisiyle yakın zamanda da e, nasıl söyleyeyim sana, bir arkadaşın, eşin, dostun, e, bilmiyorum bir ya da akraban olabilir. Bir insandan da sen bir zarar görmüşsün. Gördüğün zarar maddi bir zarar. Ee, şunu söylüyorsun ya, bu kadar iyi olmak niye yarıyor diyorsun. Ee, ve bundan dolayı bir iç çekişim var, hak etmedim der gibi ya. Emin ol, gerçekten samimi olarak söylüyorum, bunları hak etmemişsin sen. Ee, ama, ama şunu fark etmelisin sevgili arkadaşım. Hmm, nasıl söyleyeyim sana, her insana güvenilmemesi gerektiğini. Sen de burada diyeceksin ki bana, abla o kadar yakından tanıyorum ki
Geçerim ayağımı.
e, şunu fark etmelisin sevgili arkadaşım. E, yıllardır tanıyorsun ama tanıyorum yapmaz dediğin insan bunu yaptığı için zaten canını yakan nokta bu. Yani şunu fark etmemişsin demekteki kastım, yıllarca dost olsan, merhaba da desen, bir gün çıkarlarına ters düşüyorsan bir insanın, sen günah keçisisin arkadaşım. Sen doğruları savunuyorsan, doğruları ortaya koyuyorsan, karşı taraf bunu kabul etmiyorsa sen günah keçisisin arkadaşım. Yani burada doğru olman bir işe yaramıyor ve her doğru her yerde söylenmeyecek diye bunu bilmen gerekiyor. Neden biliyor musun? Doğru söyleyenin emin ol kafasına vuruyorlar. Bunu nasıl anlatabilirim sana biliyor musun? Şimdi çiviyi tahtaya veya duvara çakarken Doğru gittiği zaman vuruyorsun değil mi arkadaşım? Eğri giderse vuruyor musun? Onu söküp atıyorsun. O zaman doğruluk her yerde doğruluk sökmüyor arkadaşım. Artık hele ki hele ki bu dönemin, bu, bu zamanın ilişkilerinde, e, sadece ilişki olarak söylemiyorum sevgili arkadaşlar. Kanuni boyutta, hukuki boyutta, dürüstlükte, alışverişte, her şeyde. Yani maalesef ki doğruluk emin ol ki işe yaramıyor. Sen de bu doğruluğunun bedelini ödeyen bir insansın şu anda. Karşımdaki beni dinleyen sen. Ve bu doğruluğu da diyorsun ki sen askıya alacağım. Alamazsın çünkü yapında yok senin kıvraklık, kıvırmak, oyun oynamak, e, senaryo yazmak gibi bir düşüncen, duygun olamaz senin. Çünkü o zaman çocukluğundan bu tarafa dost doğru lanse eden bir insan olduğun için e, sen bu doğruluktan da kopamazsın. Kopamadığın için de çok üzülürsün. Hep böyle üzülürsün. Bence insan doğruluğuna yine devam etmeni öneririm. Sadece insanlara sınır koy. Çitini ör. Bu ailen de dahil olsa çitini ör ki insanlar sınırını aşamasın sevgili arkadaşım. <clears throat> Böyle uzun uzun boylu, iri yapılı bir adam var burada. Ee, iri yapılı. Bak şu kısımları açık açıkta kalıyor. İsminde M harfi, N harfi, T harfi, E harfi mevcut arkadaşım. Bu insanın böyle önüne eğilmişsin, ne diyorsun biliyor musun? Bu yaptığın ne kadar doğru. Ne kadar etik diyorsun. Israrla ben haklıyım diyerek seni manipüle ediyor ve senin canın yanıyor. Ee, o neden ısrarla e, seni manipüle ediyor, doğruyum diyor biliyor musun? Çünkü hiç doğrusu yok. Hep yalan hayatı. Anladın? Hep yalan. Hikaye, senaryo. Yani boyuna kadar adam olmuş da insan olamamış sevgili arkadaşım. Bunu anla oldu. Evet, bir yoldan bir haber bekliyorsun. Bu haberin güzel gelecek senin. Bu habere sevineceksin. Eğer yoldan gelen bu haberi alırsan sevgili arkadaşım, sen kendini toplayıp, sen kendini toplayıp akabinde e, bu haberle birlikte bulunduğun yeri terk edeceksin. Yakın zamanda da bu haberi alacaksın sevgili arkadaşım. Bunu da söyleyeyim. Ayrıca bak ailende de senin, ailende de senin aynı o tarif ettiğin insan gibi ailede de doğrucu Davut olduğun için ailede de sen sevilmeyen bir insansın. Çünkü neden? Lodoslama doğruyu söylüyorsun ama hiç kimse kabul etmiyor. Bedelini ödeseler de sen yine yanlışsın. Sen yine yalansın, sen yine yanlış insansın, senin dürüstlüğünü kabul etmiyorlar. Dolayısıyla o insanlara da ailem her nitekim de desen şöyle bir dönüp bakıyorsun.
Beni bu konular aşıyor artık diyorsun. Yani ben bardağım taştı, damlayana yazık olur. Ben etrafımda bu tarz insanları istemiyorum diyorsun. Yani bu insan sadece aile, arkadaş değil, sevgili anlamında da, eş anlamında da. Ee, çünkü hep etrafında manipülelerle, hikayelerle dolu insanlar var. Tatlım, bunu bil. Güzel enerjilerinizi bir söyleyin bakalım, niyet edin. Sevgili arkadaşlarımın niyeti olumlu olacaksa aydınlık gelsin. Evet bak, tabanında aydınlık oluştu. Evet, senin niyetin olumlu olacak. Bak sen burada iki insan, yani şöyle göstereyim bak, el ele verip tokalaşma var. Bir haber üstüne bir tokalaşma ve bir barış sağlama var. Yani Mondros Ateşkes Antlaşması imzalıyorsunuz. Ee, konuyu tatlıya bağlayarak bağlayarak e, sakin bir tavra bürünüyorsun. Şimdi şu anın anın enerjisiyle kafanda döndürdüğüm bir konu var. Bir olumsuz bir konu, dediğim gibi fincanda da çıktı o haksızlığa tekabül eden bir olumsuzluk var. Canın yanıyor. Bak e, faren, kemirgen fareni görüyor musun? Kemirgen fare, e, kemirgen grubundan bir insan bu. E, gayet de pusuda bekleyerek şah ve mat yapmış. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Para göz bir insan. Yani paraya doymayan bir insan para için anasını bacısını ayırır, bir tarafa savuracak kadar niteliksiz bir insan. Ee, o yüzden sen bu konuda çok can yanarak bekliyorsun ama ama olay tam tersi olacak. Beklediğin bir nokta var. Bu nokta gerçekleştikten sonra sen bu insanları, bu insanı şah ve mat yapacaksın. Hukuki, kanuni boyuttan hakkını arayacaksın ve bu kanuni hakkını da alacaksın sevgili arkadaşım. Bunu da söyleyeyim. Yüreğini ferah tut, sıkılma. Ee, sağlığına, sıhhatinle ilgili üşütme, gribal enfeksiyon gibi vücutta bir ağrılar var. Kendini silkelen, toparlan, yine dimdik yoluna devam et. İşi düşen seni bulacak. Zarara uğrayan seni bulacak. Dara düşen seni bulacak. Seninle ilgili konuda rahat ol. Emin ol bundan. Ve ondan sonra sen yumruğu masaya vuracaksın. Sadece sabır ve tevekkül diyorum sana. Yani bu sadece bu konuda değil. Her konuda sabır ve tevekkül, zamanı geldiği zaman haklılığını bu yumruğunu masaya vurarak onlara anlatacaksın.
Kulaktan kulağa sözler gidiyor. Bak sen bir yerde bir cümle kullanıyorsan o kulaktan o kulağa, o kulaktan o kulağa, o kulaktan o kulağa kelime, laf, konuşulan konu. Mesela örnek veriyorum. Abla dedin değil mi? Öbürünün kulağına diyor ki ana. Öbürünün kulağına gidiyor baba. Öbürünün kulağına gidiyor hacca. <coughs> Halbuki sen abla diye kullandığın cümleyi. Örnek veriyorum bak. Bu yüzden dolayı da sen a kahretsin diyorsun. Şifa olsun.